Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde class'larımızın yapısını incelemiştik. Bu dersimizde de bir tane class oluşturalım ve bu class'ımızı biraz tanımaya çalışalım arkadaşlar program üzerinde. Ben dersten önce class kullanımı adında bir tane proje oluşturdum. Sağ tık Set Startup Project diyerek bu projemi aktif hale getirdim. Arkadaşlar, yapmamız gereken şey şu. Projemize sağ tık yapıp Add deyip bir tane class oluşturmak istediğimi söylüyorum. Ve benden class'ımın ismini istiyor. Ben class'ımın ismini araba diyorum ve ekle diyorum. Arkadaşlar, şu anda bir tane class oluşturuldu. Araba adında bir tane class oluşturdu ve bunun başına geliyorum, public yazıyorum. Buradaki public'i bundan hemen sonraki derste anlatacağım. Hiç merak etmeyin. Şu anda ben bir tane araba adında bir tane class'ımı oluşturdum. Fark ettiyseniz şu anda benim bir tane program nokta C S bir de araba nokta C S'im var. Yani bu zamana kadar yazdığımız kodlarımızın bulunduğu main metodu, bir de sınıfımızın bulunduğu sayfa var. Ayrı iki tane sayfa var yani. Arkadaşlar, class'ımın içerisine geldim. Boş bir araba gibi düşünün demiştim. Public diyorum. Kapı sayısı veri tipini belirtiyorum. Kapı sayısı adında bir tane değişken tanımladım. Public diyorum. String araba modeli olabilir. Ondan sonra public string araba rengi olabilir arkadaşlar. Böyle özelliklerimizi girdirebiliriz. Ondan sonra metotlar tanımlayabiliriz. Public diyorum. Geriye herhangi bir değer döndürmeyen bir metot tanımlamak istiyorum. Araba motor çalıştır adında bir tane metodum olsun. Ve bu da ekrana şunu yazdırsın arkadaşlar. Motor çalışıyor diye bir tane basit bir metot tanımladım. Bir tane daha metot tanımlayalım. Void diyelim. Kapıları kilitle adında bir tane metot tanımladım. Ve kapılar kilitleniyor dedi arkadaşlar. Şu anda bir önceki dersimizde yaptığımız işlemin aynısını bu sefer de projemiz üzerinde yaptık arkadaşlar. Araba adına bir tane class oluşturdum. Ve buradaki class'ımın kıvırcık parantezleri burada. Ve ben buradaki bu class'ımın içerisine kapı sayısı, araba model ve araba rengi adında üç tane property, diğer ismiyle özellik, değişken tanımladım arkadaşlar. Sonra bu metodumun, bu class'ımın içerisine de motor çalıştır ve kapıları kilitle adında da iki tane metot yazdım. Çok basit iki tane iş yapan metot tanımı var. Peki arkadaşlar, ben buradaki sınıfımı tanımladım. Çok güzel. Ben bunu kullanmak istiyorum. Nasıl kullanacağım?
Şu an ben buraya gelip, yani main metoduma gelip buradaki class'ımdan bir tane obje oluşturup benim bunu kullanmam gerekiyor. Şimdi bu dersimizde arkadaşlar bir class oluşturmayı, içerisini doldurmayı gördük. Bir sonraki dersimiz çok önemli. Sizlere oluşturmuş olduğumuz class'larımızı nasıl kullanabiliriz bunu göstereceğim. Bir sonraki dersimizde buradan kaldığımız yerden devam edelim. Kendinize iyi bakın, iyi günler diliyorum.